Senin bilinçaltın konfor alanından çıkmak istemiyor. Diyorum ki sadece on beş dakikanı ayır, hayaline, hayallerine, istediğin hayata kavuş.
Arkadaşlar bu videodaki dileğimiz yine makro büyük bir dilek. Hep hayalini kurduğumuz, çoğu zaman imkansız olarak gördüğümüz havuzlu, barbekülü, saunalı, lokasyon olarak istediğimiz yerde bulunan bir müstakil ev manifestleyeceğiz. Arkadaşlar bu dileğimiz her ne kadar bizim ülkemizde yaşayan insanlar için bu işin nirvanası, kralı, babası, padişahı, Hürrem'i, Kanunisi, Napolyon'u, Kraliçe Elizabeth'i falan filan ne dersek diyelim öyle gözükse de şunu unutmayın, kuantum dünyasında limit yok. Her neyse arkadaşlar, bu videomuzda hep hayalini kurduğumuz, çoğu zaman imkansız olarak gördüğümüz havuzlu, barbekülü, saunalı, lokasyon olarak dediğim gibi istediğim yerde bulunan bir müstakil ev manifestleyeceğiz. Bu video bizim makro dileklerimizin top noktası olacağı için, ama bunu tekrar söylüyorum, kuantum dünyasında limit yok. Sadece biz onu o kadar yüksek değere koyduğumuz için, yani imkansız olarak gördüğümüz için öyle geliyor. Bu sürekli bu video bizim gece, gündüz, sabah, akşam şekilde sürekli dinleyeceğimiz bir alanda olacak. Özellikle sabah ilk uyandığımızda ya da geceleri uyumak üzereyken en etkili yöntemdir arkadaşlar bu. Bu zaman dilimi vücudun kendiliğinden teta frekansına geçtiği zamanlardır. Nikola Tesla'nın bile en uç icatlarını yaparken bu zaman dilimini kullandığı, hatta tam uykuya dalmışken eline aldığı iki bozuk parayı birbirine yakın tutup uyuduğu anda bozuk paraların birbirine temasından uyanıp hemen bilinçli aklını devreye sokup bilinçaltına yaptırmak istediği icatını olmuş gibi ilettiği söylenir. Neyse arkadaşlar, hep söylüyorum, yine söyleyeceğim aslında. Kuantum dünyasında limit yok. Ancak bizim bilinçaltımıza erişimimiz olmadığından ve bu tarz makro dilekleri bilinçaltımız çok zor olarak kabul ettiğinden dolayı bize bu, bu dilek çok büyük bir dilek olarak geliyor. Biz bu yüzden bu dileği bilinçaltımıza küçük dilekleri başara başara bu tarz makro dileklerin de kolayca başarılabildiğini artık sahipmiş duygusunu işleyerek kabul ettireceğiz. Ha, bir yükleme olarak düşün bunu. Hani loading yazar ya, sürekli enerji aktarımıyla bu dileğimizi dolduracağız. Dolduracağız. Bu arada küçük dilekleri kanalda bir sürü var biliyorsunuz. Onları başaracağız sürekli. Arada da bu dileğimizi sürekli enerjimizle yükleyeceğiz. Bu ve bunun gibi birçok video paylaşacağım. Yine böyle makro, yine villa, yine istediğimiz tarzda. Hepsini paylaşacağız ve biz diyeceğiz ki hepsini başardım. Bu niye olmadı?
Özellikle küçükleri kastediyorum. Küçüklerin hepsini çok kolay zaten başaracağız. Büyüklerde ise şöyle olacak arkadaşlar. Şöyle bir ayrıntı olacak. Biz kendimizi, yani bilinçli aklımız bile kendi kendimize küçükleri başardıktan sonra küçükle büyük dilek arasındaki farkın olmadığını düşünecek ve böyle bir soru işareti aklımıza gelecek. İşte o geldiğinde loading dediğimiz yüklemenin yüzde doksanına yakınının dolduğunu düşünebilirsiniz rahatlıkla. O vakit ve o saatten sonra zaten gerisi her türlü gelecek. Fiziksel dünyamızda her türlü gözükecektir. O soru işareti gelen arkadaşlar olduğunda eğer orada takılıyorlarsa da yorumlara yazsınlar. Çok kolay bir teknikle beklenti aşamasından serbest bırakmaya geçiş diyoruz biz buna. Kolaylıkla dileğimizi serbest bırakıp hayatımızda gözükmesini sağlayacağız. Evet arkadaşlar, uzun bir konuşma olduğu için yani bu tarz uç gördüğümüz makro dileklere özel nefes rahatlama ve dilek hikayeleştirerek duygu his yüklemesi yapacağımız bölüme direkt geçeceğiz. Ve nefes egzersiz bölümüne geçmeden önce arkadaşlar, dilek büyük, hep hayalini kurduğumuz bir dilek olunca heyecan, işte ne bileyim acaba olacak mı, gerçekten mi, benzeri şaşkınlık, merak duyguları da olduğundan sizi çok kolay teta seviyesine getireceğim. Arkadaşlar bizim ruh halimiz öyle bir şey ki mikro küçük dileklerde alt tarafı kahve değil mi diyor. Beta yani bol düşünceli halimizden çıkamıyoruz. Küçük dileklerde daha zorlanabilirken teta'ya gelmek için bu tarz makro dileklerde çok kolay istediğimiz frekansa gelinebiliyor. Sadece bu videonun sonunda şunu düşünün. Tekrar söylüyorum. Bu dilek makro bir dilek olduğu için videonun sonunda bardağı bir miktar suyla doldurduğumuzu düşünün arkadaşlar. Ve her seferinde bir miktar daha ve bardak taştığında artık dileğimiz gerçekleşecektir. Arkadaşlar amacım size sadece yardımcı olmak. Videoyu her izlediğinizde lütfen sonuna istediğim eve sahibim yazalım. Her seferinde yine yine böylece ne kadar enerji aktarımda yapmış olduğumuzu görmüş oluruz. Evet, en rahat olduğumuz oturuş, uzanış neyse artık pozisyonumuza geçelim ve burnumuzdan derin bir nefes alalım.
Evet arkadaşlar, belli bir süre tuttuktan sonra yine ağzımızdan üfleyerek veriyoruz. Tekrar arkadaşlar burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz. Evet. Ağzımızdan üfleyerek veriyoruz. Ağzımızdan verirken de bol düşünceli halimizden, dertler, teseler, kederlerden bir bizle birlikte çıktığını düşünüyoruz nefesle birlikte. Tekrar burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz. Evet, belli bir süre tuttuktan sonra ağzımızdan üfleyerek veriyoruz. Son bir kez arkadaşlar burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz.
Ağzımızdan üfleyerek veriyoruz. En en rahat olduğumuz pozisyondaydık. İster yatar, ister uzanır, ister araba koltuğu, ister ofis koltuğu, kanepe, hiç önemli değil arkadaşlar. Kimse bize rahatsız, kimse bizi rahatsız etmiyordu. Telefon mesajlarına cevap vermiyorduk. Kimsenin seslenmeyeceği bir alandaydık. Evet arkadaşlar, şu an alfa frekansındayız. Artık günlük olan işlerimizi düşünmüyoruz. Çok rahatız. Ben böyle konuşurken bu arada ne yapıyorduk? Hep sesli komut dedik ya arkadaşlar. Sadece benim sesime odaklanıyorsunuz. Sesi bir komut olarak algılıyoruz. Bu arada yine anda kalabilmek için derin derin nefes alıp verebilirsiniz arkadaşlar. Benim söyleyeceğimi, söyleyeceklerimi dinlerken. Evet arkadaşlar, yine bir teknik uygulayacağız. Alfadan teta'ya duygu his yüklemesi yapacağımız alana geçerken bir teknik uygulayacağız. Ee, ben arka fonda bunu vereceğim. Ne tarz bir ses? Bir kuş sesi. Gece kuşu. Ben bununla ilgili araştırma yaptım bu sesle ilgili. Bazıları Ege yöresinde kuzu kuşu diyorlarmış. Baykuş ya da cırcır böceği olabilir. Bu tarz bir ses gelecek arkadaşlar. Bu ses her duyduğumuzda biz zihnimizin bir katman altına, daha aşağısına, aşağılarına doğru ineceğiz. Sonra tek duyacağız, tekrar daha alta, tekrar daha alta derken zihnimizin en derinliklerine ulaşacağız arkadaşlar. Zihnimizin en derinliklerine ulaşmak zorundayız. Teta frekansına, bilinçaltına, bizim bilinçli olarak erişebildiğimiz en ideal frekansa, yani bilinçli olarak duygu his yüklemesi yapacağımız en yakın frekansa ulaşmak için bu tekniği uygulayacağım. Evet arkadaşlar, ses geliyor, ses geliyor. Evet, ses geliyor ve geldi. Siz de zaten duydunuz, ne oldu? Zihnimizin bir katman derinliklerine indik. Çok rahatız, hiçbir şey umurumuzda değil. Hep hayalini kurduğumuz villayı tezahür ettireceğiz arkadaşlar, öyle değil mi? Evet arkadaşlar, tekrar kuş sesimiz geliyor ve geldi. Evet, onu dinlerken böyle asansörde iner gibi ne oldu? Zihnimizin bir katman daha derinlerine indik. Evet arkadaşlar, gitgide zihnimizin en derin noktalarına ulaşıyoruz. Hep söylüyorum, yine söyleyeceğim. İnsanımız fiziksel olarak saçımız, başımız kaşınabilir. Hiç önemli değil. Gözümüz açık da olabilir. Eğer açıksa sağa sola bakmıyoruz. Sadece videodaki bir objeye odaklanın ya da kapalıysa kapalı dursun. Evet arkadaşlar, tekrardan kuş sesini duyduk ve zihnimizin daha derinlerine ilerledik. Evet arkadaşlar, zihnimizin en derinlerine ilerliyoruz. Anahtar kelimeyi söyleyeceğim. Anahtar kelimeden sonra zaten biliyorsunuz dileğimiz villaydı. Hep hayalini kurduğumuz villaydı. Anahtar kelimesinde bolca coşku içeren duygu hissetmesi yapacağız. Daha sonra da dileğimizi betimleyeceğiz. Ben detay aktaracağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tekrar kuş sesini duyduk. Evet. Tekrar kuş sesini duyduk ve zihnimizin derinlerine doğru yolculuğa devam ediyoruz. Evet, zihnimizin en derinlerine doğru ilerliyoruz. Evet, çok derindeyiz artık arkadaşlar. Çok çok derinlerdeyiz. Evet, tekrar bir kuş sesi daha geliyor. Evet arkadaşlar, bir kuş sesi daha geldi. Evet arkadaşlar, zihnimizin şu an en derinindeyiz. En ulaşabildiğimiz en derinindeyiz arkadaşlar. Zihnimizin teta frekansındayız. Çok çok rahatız. Hiçbir şey düşünmüyoruz. Evet arkadaşlar, hemen hızlıca ben olayı hikayeleştirerek anahtar kelimemizi söyleyeceğim. Arkadaşlar çok rahat olduğumuz bir yerde oturuyoruz. Normal rutin ev halindeyiz. Ev kıyafetimizleyiz. Yanımızda da birinci derece yakınlarımız var. Anne baba, eş dost ya da çok yakın hissettiğimiz komşu, komşu kızı, teyze oğlu, dayı oğlu, çocuklarımız. Hiç önemli değil. Evet, çok rahat pozisyondayız. Yine oturuyoruz. Elimizde telefon. Elimizde telefon arkadaşlar, birden ne oldu? Bakın birden ne oldu? Hani böyle bir para akış sesi vardır ya e, mobil bankacılığımıza. Bir ses geldi. Hani bunu kullanmayanlar da imajine etmeye çalışsınlar. Birden baktık, Allah Allah. Ama yanımızdakiler de fark etmedi bunu arkadaşlar. Onlar da böyle dalmışlar televizyona, telefona falan. Biz açtık mobil bankacılığı. Dediğim gibi hiç kullanmayanlar da sadece imajine etsin, hayalini kursun. Evet, biz açtık mobil bankacılığı, artık onu da lütfen imajine edelim. Hangi bankayı kullanıyorsak direkt görsel olarak işte her bankanın işte Vakıfbank'ın sarı, Akbank kırmızı falan. Mobil bankacılığı açtık, o rengi gördük. O da ne arkadaşlar? Rakamsal olarak inanılmaz bir meblağ para girişi olmuş. Nerederini, nasılını biz düşünmüyoruz arkadaşlar burada lütfen ama. Bunu evrene, Allah'a, Tanrı'ya, artık neye inanıyorsak ona bırakıyoruz. Biz parayı gördük. Açıklama kısmına nereden geldiğini de gördük, şaşırmadık. Yani aa dedik, olabilir artık miras mı değil mi? Nereden geldiğini, piyango bileti mi biz düşünmüyoruz. Sadece ona odaklanıyoruz. Biz para girişi oldu. Aslında bir umut beklediğimiz bir paraydı bu ama çok yüksek miktar. Hep de hayalini kurduğumuz bir villa vardı. Evet, dileğimiz, tezahür dileğimiz villaydı. Arkadaşlar inanamadık ya. Yani o para, o villa parası. Anahtar kelimemiz mobil bankacılığımıza gelen meblağ rakamsal olarak görüyoruz da hesabımızda görüyoruz ama bunu. Evet arkadaşlar, hemen sonra ne yaptık? Hemen girdik o meşhur sarı sayfalı siteye. Zaten daha önceden de ön araştırmasını yaptığımız, bu arada bir anekdot, artık bu videoyu buraya kadar izlediysek istediğimiz villaları da lütfen yavaş yavaş bakmaya başlayalım arkadaşlar.
Bu videoyu defalarca dinleyeceğiz, dinleyeceğiz. Daha sonra da o seçtiğimiz favorilere eklediğimiz villalara bir şekilde dediğim gibi para gelişi böyle de gelebilir, farklı da gelebilir. Emin olun gelecek. Geldiğinde de biz direkt odaklanacağız, fokuslanacağız istediğimiz villaya. O daha önceden baktığımız villalara bakmaya başladık. Ama arkadaşlar o kadar heyecanlıyız ki böyle hani inanamıyoruz. Yanımızdakilere de dediğim gibi hani böyle biraz da sürpriz olsun istiyoruz. Onları da belli etmemeye çalışıyoruz yanımızdakilere. Hatta yanımızdakiler bize dedi ki artık ne dediyse anne, baba, kızım, oğlum her neyse. Ya niye sen böyle heyecanlandın? Yüzün gözün kızardı falan ama biz yine çaktırmıyoruz böyle. Ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Böyle çok heyecanlıyız arkadaşlar. Coşkuyu sonuna kadar hissediyoruz. Coşkuyu sonuna kadar hissediyoruz. Bu evlere görsel olarak bakmaya başladık ve artık dayanamadık. Yanımızdakilere dedik ki durum böyleyken böyle, biz o evi, hayalini kurduğumuz evi alacağız. Ben kararlıyım, alacağım dedik ve onlarla beraber gittik. Evimize bakmaya gidiyoruz arkadaşlar. Evimiz ama artık hani beğendiğimiz an alacağız. Para cepte derler ya. Beğendiğimiz an alacağız. Bir emlakçı bize evi gösteriyor arkadaşlar. Evet gösteriyor. Burada herkes kendine göre detay belirtebilir. Ben bu şekilde belirteceğim. Zaten dileklerimiz aynen yüzde yüz olabiliyor, yakın da olabiliyor. Onu söyleyeyim. Çünkü bilinçaltı ve elektrik akımı gibi en kolayı seçiyor. Birebir tutmaya da biliyor. Sadece benim söylediğim şekilde de siz imajine edebilirsiniz. Böyle hayalini kurabilirsiniz. Kendi dediğiniz tarzda da şöyle de olsun diyebilirsiniz. Ben biraz detay belirtmek istiyorum bu makro dilek olduğu için. Evet arkadaşlar, istediğimiz bölgede, lokasyonda emlakçı bize dediğim gibi sevdiğimiz insanlar yanımızdayken tanıtmaya, evet evi tanıtmaya başladı. Girişte zaten çok güzel bir kapısı var arkadaşlar. Kapıdan içeriye girdik, bahçe girişine. Daha sonra çok güzel bir havuz arkadaşlar. Tam istediğimiz gibi bizim. Tam ailemize hitap edecek tarzda. Havuzun hemen sol kenarında arkadaşlar bir kamelya var. O kamelyanın yan tarafında yine bir barbekü mangal alanımız var arkadaşlar. Sağlı sollu çimler bulunuyor böyle. Çok sevdiğimiz ağaçlar var arkadaşlar. Hangi meyve ağacı sev meyve mi seviyoruz ya da böyle görsel ağaçlar mı seviyoruz? Palmiye de olabilir. Bunları lütfen imajine edelim. Arkadaşlar daha sonra evin girişine doğru gidiyoruz. Girişte geniş bir salon var arkadaşlar. Salon mutfak ama çok geniş böyle. Güzel mutfak. Tezgah arkadaşlar gerçekten çok güzel. Dolaplar da çok güzel. Dolap renklerine bakar mısınız? Tam istediğimiz renkte. Karşıdan baktığımızda beyaz gibi duruyor ama kül grisi renginde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, füme camlarla da harika duruyor. Dolap kapakları böyle füme camlı. Evet arkadaşlar, bu alandan bahçe kısmına da çıkış var arkadaşlar. Böyle cam balkon, sineklik bile yapılmış. Otomatik panjur hattı arkadaşlar. Klimalarımız hazır arkadaşlar. Ev yerden ısıtmalı. Üst kata çıkıyoruz arkadaşlar. Üst kata çıkıyoruz. Buzlu cam kullanmışlar merdivenlerde. Akıllı sistem, led aydınlatma, böyle hani merdivenleri çıktıkça yanıyor, çıktıkça yanıyor. Evet arkadaşlar, yukarıya bir çıktık. Yukarıda üç ayrı odamız var. İşte ebeveyn odası var bir tane arkadaşlar. Yine böyle ayrıca genel kullanım bir büyük banyo. Cam balkondan üst kattaki terasa çıkıyoruz arkadaşlar. Çok geniş. Harika. Müthiş.
Bir manzara. Artık hangi lokasyon belirlediysek orman, deniz manzarası, rüzgarın sesini duyuyoruz arkadaşlar ve rüzgarın dokunuşunu böyle içimizde hissediyoruz. Sevdiğimiz insanlar yanımızda. Arkadaşlar burada yapabildiğimiz kadar duygu his yüklemesi yapıyoruz ve emlakçıya direkt diyoruz ki biz bu evi aldık, beğendik, aldık. Paramız zaten hazır. Evi alıyoruz arkadaşlar. Alıyoruz, aldık. Öyle değil mi? Fiziksel hayatımızda da bunu lütfen böyle bir resim karesi, karesi haline getirelim arkadaşlar o tabloyu. Neredeydik? Üst katın balkonunda, yani terasında manzaramıza bakarken, sevdiğimiz insanlar varken emlakçıya da biz bu evi aldık dedik o coşkuyla. Paramız da zaten hazır. Arkadaşlar bu tabloda, bu resim tablo karesinde kalabildiğimiz kadar kalıyoruz. Dediğim gibi bu makro bir dilek, bunu çok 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 fazla her fırsat bulduğumuz, özellikle sabah gece izliyoruz, dinliyoruz. Baştan beri izleyelim. Çünkü niye biliyor musun arkadaşlar? Bilinçaltını ikna etme aşamasında benim o yaptığım bilinçaltı konuşma, bilinçaltı bilgi konuşmaları sizin bilinçaltınızı, ev, evreni, yaşadığınız dünyayı, dünyanızı oluşturduğuna dair inancınızı artıracak bu bilgiler, temel bilgiler. O yüzden bunları baştan beri dinliyoruz. Video çok uzun tutmadım bu videoyu. Sadece yedi sekiz dakika daha dinleyelim. Müziğe sesine odaklanıp dinleyelim. Bu fotoğraf karesinde kalmak kaydıyla arkadaşlar. Dediğim gibi burada kalabildiğimiz kadar o fotoğraf karesinde imajinasyon şeklinde kalıyoruz arkadaşlar. Artık o eve sahibim şeklinde dediğim gibi tekrar videonun sonuna yazıyoruz. Artık o eve sahibim. Artık o eve sahibim. Artık o eve sahibiz. Görüşmek üzere arkadaşlar.